Bu sarma hazır.
Değil.
Hazır.
Tam hazır aldım ama şey değil.
Heh.
El yapımı.
Tezenim neyin var Allah aşkına, aç şu kapıyı da konuş benimle. He? Konuşamam İsmail, depresyondayım. Ne oldu aşkım? Yine niye girdin depresyona? Şevkat ve Esin evleniyor, düğün yapıyorlar. E biz de evlendik seninle tezene, biz de düğün yaptık. He? Biz yapmadık İsmail. Damat sen değildin bir kere, o Erkan'dı. Bize düğün kısmet olmadı. O düğün bitene kadar odamdan çıkmayacağım. Rahat bırak beni. Moralim çok bozuk. Ben niye hep böyle delice sevmek istedim ki? Ya ben niye hep böyle ömrüm boyunca delice sevmek istedim ki? Eğer bu kadar delice sevmek istersen Allah da başına böyle bir deliyi verir, uğraşıp durursun. Acık akıllıca taleplerde bulun, Allah da karşına akıllı birini çıkarsın. Değil mi ya? Saçmalık. Niye sen delice sevmek istiyorsun?
Hayır Bozkır, şimdi biz bu düğüne gidecek miyiz, gitmeyecek miyiz? Ne yapacağız?
Çağırlarsa gideceğiz tabii ki canım, ne var? Alt üstü bir düğün işte.
Ya onu mu diyorum be adam? Tezene gitmem diye kırmızı bir çizgi çekti. Şimdi biz gidersek bize çektirmesin sonra.
Sanki hiç çektirmedi ya. Daha ne çektirsin Gülperi Allah aşkına ya. Kız bir depresyona girdi. Bizim hayatımız karardı ya. Evleneceğim diye tutturdu. Gitti hiç var olmayan bir Erkan'la evlendi. Sonra İsmail'i koluna taktı, eve getirdi. Onu üç güveysi yaptı. Yani bundan daha beter bir hayalin varsa söyle, ben de korkayım.
Ben onu mu diyorum? Ben sana bundan yıllarca önce aile planlaması diye bir şeyden bahsettim. Ama sen umursamadın. Şimdi görüyorsun geldiğimiz noktayı.
Ya devamlı bunu başıma kalkıp durma Gülperi Allah aşkına ya. Hep bildiğim şeyleri anlatma diyorsun. Sonra tutuyorsun en baştaki güne gidip oraya takılıp kalıyorsun ya. Ben bugünden bahsediyorum, bugünden. Yani yarından bahsediyorum. Ne yapacağız? Gidecek miyiz? Gideceksek bir çeyrek altın alıp gidelim.
Yok. Yani gram altın alıp gidelim. Rezil olalım etrafa.
Gülperi biz rezil olduğumuz kadar olduk zaten ya. Ha bir çeyrek altın yüzünden rezil olacaksak olalım anasını satayım.
Örf, adet, gelenek, görenek diye bir şey vardır Bozkır Bey. Tamam mı? De mahalli sanatçıyım diye böyle türkücü ortada geziyorsun sen. Sana ne taktılarsa düğünde sen de götürüp aynısından takacaksın.
Onlar bize Erkan yerine İsmail taktı Gülperi. Biz de onlara Şevkat yerine Cuma'yı takalım. Ha daha iyi bir planın varsa söyle, dinliyorum ya. Allah Allah.
Tamam. Bakalım çeyrek altın ne kadarmış?
Çeyrek değil efendim, yarım altın.
Ya fukara değiller Gülperi. Yani çeyrek yeter ya.
Yarım.
Ya tutturma yarım diye Gülperi.
Çeyrek altın takmak için düğüne mi gideceğim ben? Düştü derler.
Ya düştük zaten Gülperi. Kırk kere dibe vurduk. Yani çeyrek altının yarısını taksak bize çıktı derler ya.
Ben zaten senden evlendim diye hiçbir akrabamla görüşmüyorum. Beni reddettiler. Şimdi de bu mahalle müsveddelerinin diline ben düşemeyeceğim. Eğer sebep olacaksa bu boşanmaya e, olsun. Çeyrek değil, yarım.
Tamam Gülperi ya, tutturma, tamam dur ya. Bakalım yarım altın ne kadarmış? Üf! Yuh! beş yüz yirmi lira. Biz bu parayla köye gider geliriz be.
Yani ne yapacağız şimdi? Düğünü bırakıp akraba ziyareti mi yapacağız köyde?
Ya Gülperi, düğünde yiyeceğim bir dilim pasta, yanında bir bardak limonata. Biz on beş yıl sonra köye gitsek var ya, bize koca ineği keserler. on beş gün o parayla köyde yer içer, eğlenir geliriz.
Tezenim ne olur aç şu kapıyı, kurban olduğum, heder etme kendini bak beni de perişan ediyorsun. Hadi beni boş ver, ben önemli değilim. Madem bana acımıyorsun en azından kendine acı. He? Hadi gülüm aç şu kapıyı, hem gül yüzünü göreyim hem de şu güzel ağzından birkaç kelam duyayım. He? Tezene git başımdan, düğün bitince gel. Peki tezenim, peki sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Ben senin duygularını çok iyi anlıyorum. Neden anlıyorum? Çünkü ben bağlama çalan bir insanım. Ben duygu adamıyım zaten. Senin duygularını çok iyi anlıyorum. Depresyona da çok büyük bir saygım var benim. Hem ben de o düğüne gitmezdim ama artık bir sebebim var. Düğün yaptıklarına pişman olacaklar, pişman. Söz veriyorum sana tezene. Onları düğün yaptıklarına pişman edeceğim. Bittiniz ulan siz. Bittiniz.
Oo, hayırdır? Ne o bavul falan? Yolculuk mu var?
Yo, ben bir yere gitmiyorum. Sen köyüne gidiyorsun. Orada çatlayana kadar yiyip içersin. Bir daha da buraya dönmezsin.
Köye gidelim dedim diye mi beni evden kovuyorsun yani?
Köy yüzünden değil efendim, altın yüzünden. Ayrıca ben seni kovmuyorum, boşuyorum. Al bavulunu, güle güle köyüne git. Hah.
Giderim lan.
Giderim, ne olacak? Bavul da sana kalsın. Hiç önemli değil. Hatta İsmail'e tezene de kalsın. Benim yokluğumda gül gibi geçinir gidersiniz.
Yo, İsmail de peşinden yollayacağım.
Babamın oğlu mu be? Al başına çal.
Aa, niye çalıyorum ben tezeneyle burada kalacağım? İsmail senden gelecek.
Ya saçmalama Gülperi. İsmail bizim çocuğumuz değil ki ya. Ha, iç güveysinin beteri. Bana halin nasıl diye sorduklarında iç güveysinden beter diyorum ya. Dul yaşarım daha iyi.
Aman dul yaşa, dul yaşa. Peynir ekmek kemir her gün. Hadi güle güle Bozkır Efendi.
Aa, bunun cebinde para varmış be. Gülperi, şu yarım altın işi bir daha konuşalım mı?
Ben bir düşüneyim Bozkır Bey. Yani bir altın yüzünden beni perişan ettin Bozkır. Bundan sonra seninle ne düğüne gelirim ne cenazeye. Hatta bu düğüne de gitmeyeceğim ben.
Aa, Şevkat'in düğününe gitmeyecek misin? Olur mu öyle şey ya?
Beni sinir etme. İster gelirim, ister gelmem. Bu seni hiç ilgilendirmiyor.
Anneciğim, babacığım, Allah aşkına şu düğün için kırmayın birbirinizi. Hem ben o düğünü perişan edeceğim. Aha, şuraya yazıyorum.
Nasıl yapacaksın?
Bilmiyorum da düşünüyorum. Elbet aklıma bir şey gelir.
Ulan bir akıllı gelsin bizim eve ya, bir akıllı. Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.